Arkadaşlar merhabalar, ben Gökhan İştipli. Bu dersimizde de uygulama 12 ile devam edeceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi resimde gözüken gibi bir çizimimiz var. Yine arkadaşlar her zamanki gibi yapmamız gereken şey nedir? Her zaman ekseni oluşturmak. Bu sefer merkez noktasını burası alacağım ve çizimimi aşağıya doğru oluşturmuş olacağım. Şimdi geldim. Bir tane buraya çizeceğim. Bir tane burada eksen çizgim var. Şimdi gelelim bunları ölçülendirelim hemen. Buraların merkezi 50 mm. Burası 60 mm. Ve yataydaki uzaklığı da 30. Evet arkadaşlar, merkezlerim oluştu. Şimdi dairelerimi çizip işlemimizi inşallah bitirmiş olacağız. Geldim dairelerimi çizmek için. Bakın bunlara dikkat edin arkadaşlar. Şöyle bir dairem var. Geldim. Burada şöyle bir dairem var. Geldim. Burada böyle bir dairem var. Şimdi bunları ölçülendirelim. Bunun çapı 60. En son trimleyerek çizimimizi bitireceğiz. Bunun çapı 30. Bunun çapı 30. Şu küçüğün çapı 14. Sonra bunun çapı 24. Evet arkadaşlar, şunun çapı verilmemiş mi? Ya da ben mi göremiyorum? Çünkü bunlara benzemiyor arkadaşlar yani. Bunun çapına da 10 mm verdim. Hatta 8 versek daha doğru bile olur. <clears throat> Neyse fark etmez arkadaşlar. 8 olsa olur, 10 da olsa olur. Bir önemi yok. Şimdi radius'u aldım. Geldim dedim ki şuraya R45 oluştur. Trimlemeden arkadaşlar. Gel dedim R45. Ondan sonra çizgilerde T çizgim var benim. Gel buradan buraya T çizgi oluştur dedim. Bakın bu kolaylıkta oldu. Burada da sıkıntı yok. Ve arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Şimdi şuradaki U'yu çizeceğim.
Yakalıyorsa şu şekilde yapabilirsiniz. Resmi azıcık yukarı kaydırın, ekrandan çıkartın. O zaman yakalama gibi bir şey olmuyor. Bunun merkezden uzaklığı buranın kaçmış? 62. Bunun merkezden uzaklığı da 72. Arkadaşlar şu yükseklik 8 milim. Aynı şekilde burası da 8 milim. Ve buradaki merkezden bu çizgimin uzaklığı 94 milim. <clears throat> Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi şurayı oluşturacağım. Şuradaki çizgiyi oluşturacağım. Fakat buradaki çizgiyi oluştururken normal çizgiyle değil de şeyle oluşturmuş olacağım arkadaşlar. Sonra da geldim diyorum ki yayımı aldım. Bak 3 nokta yayımı aldım. Birinci nokta, ikinci nokta ve yay. Sonra geldim diyorum ki birinci nokta, ikinci nokta ve yay. Geldim hemen buna R24 dedim. Geldim buna R22 dedim. Ve geldim bu yayı bu çizgiyle de teğet yaptım. Arkadaşlar ölçülendirmemi aldım. Geldim bu çizginin bu eksenden arası kaç dedim? 55 milim. 55 milimetre. Ve şöyle bir şey var. Bunun bu çizgiyle, yani şu yayın merkezi bu çizgiyle çakışık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çizimim yeşil oldu. Sonra düz çizgiyi alıyorum ve buradan burayı birleştiriyorum. Ve gördüğünüz gibi bu kısım bitti. Aynı işlemi buraya uygulayacağız. Baştan eksen çizgimi çiziyorum. Herhangi bir yerle çakıştırmaya gerek yok. Ve diyorum ki bu eksenden bu noktanın uzaklığı 55 dedim. Tamam, bu kalsın. Şimdi arkadaşlar tekrardan buradan 3 nokta ile yayı aldım.
Ve diyorum ki bu yayın merkeziyle bu çizgimi coincidence yap. Ve gel dedim bu yayıma da R14 ölçü ver diyorum. Aynı şekilde buradan buraya bir yayı oluştur. Burayı teğet yap. Çizgimle. Bu yayımı da teğet yap. Ölçülendirmemi al. Gel dedim buna da R30 oluştur. Sonra açıklık kısmına gel. Düz çizgiyle birleştir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çizimimin dış hattı bitti. Şimdi sıra iç hattında arkadaşlar. Bunu da offsetleyerek yapacağız. Aşağıdan çizgi yukarıya doğru kaç milimetre? 7 milimetre. Bu çizgim 3 milimetre. Burası 3 milimetre. Aynı şekilde burası 3 milimetre. Şu 3'ü sileyim. Bir saniye arkadaşlar. Bir problem oluştu. Aslında tanjantı silmem yeterliydi. Geldim. 3 dedim. Başka, başka. Bir de buradan bir 3 milimetre var arkadaşlar. Burayı da unutmamak gerekiyor. Burayı da 3 dedim. Evet, bir de şurası kaldı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim offsetlemem bitti. Sadece şu anlık bitti. Sonra da şu içini oluşturmak için offsetleme yapacağız. Geldim buradan radüsü aldım. Bakıyorum buranın radüsü verilmemiş. Fakat şuranın genişliği kaç? 18. R7 varsa 18 artı R7 demek ki burası da R25'miş. Geldim dedim ki buradan buraya 25 oluştur. Ve arkadaşlar artık şey yapsın. Şunu trimletelim artık. Çünkü bir daha trimleme ile uğraşmayalım. R25 dedim. Aynı şekilde geldim buraya da R25 diyorum. Sonra buraya yaklaştım. Buralarda R5 olmalı hepsi. Geldim diyorum ki R5 dedim. Sıkıntı yok. Tamamlarız. Problem değil arkadaşlar.
Evet, burayı da oluşturdu. Gel dediğim. Buraya da R5 yap. Hiç problem değil. Tamamlarız. Sıkıntı etmeyin sakın. Bizim burada bir tamamlayıcı bir komutumuz vardı arkadaşlar, hatırlıyorsanız. Ki bu tamamını yapıyordu da sıkıntı yok. Tamamını yapsın. Sonradan sileriz. Evet, devam ediyorum. Gel buradan. R5 var. Burayı da oluşturalım. Evet arkadaşlar, bir de şurayı da offsetlemeyi unutmuşuz. 3 milim. Ve geldim radius'ümle. Burayı da radius oluşturacağım. Ne kadar? 3 milim. Pardon. 3 diyorum. R5. Hemen düzeltelim. Evet arkadaşlar, çizimim bitti. Şuraları da hemen bir tamamlayalım. Geldim seni tamamla, gel seni tamamla. Şimdi ne yapacağım? Quick trim aldım. Şu kısımları kesiyorum. Buralarla işimiz yok. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kısmı da hallettik. Bir tek neresi kaldı? Şu iç kısmı kaldı. Bunları da 18 offsetlersek işlemimiz tamamdır. 18 offset dedim. Aynı şekilde burayı da. Aslında arkadaşlar şuraları da 18 offset desek aynı şey olacak. Şimdi radius'u aldığım bu çizgimle bu çizgimin arasına R10 dedim ve birleştirdik. Tabii burada bir hata mı yaptık? Onu düşünüyorum şimdi. Evet, bu merkezden burası 90, tamam. 55, 72, tamam. 3 milimetre. Orası da tamam. Buradan buraya 18. Buralar R7. Burada da bir problem yok. Şunu mu büyük yaptık acaba arkadaşlar? Bu kaç? Çap atmış. Burası da çap atmış. Evet arkadaşlar, bu resimde bir sıkıntı var. 20 de büyük geldi. Evet, dediğim gibi bu resimde bir sıkıntı var.
Size de dediğim gibi arkadaşlar ilk defa çizdiğim için problemler nelerdir? Yani onu net göremiyorsunuz. Ki zaten problemi de ilk sizinle ben tanımak istiyorum. Ama bu resmin ölçülendirmesinde bir problem var arkadaşlar. Onu da dile getireyim. Şimdi 72'ye 62, tam 55'e 55. Şuranın aslında birazcık daha, bir tık daha yatık olması gerekiyor. Ama bu kadar yatıyor. Evet, bu kadar yatıyor arkadaşlar. Peki şurayı bir silsek. Dersek desek ki bunu burayla coincidence yap. Acaba bu şekilde mi? Şimdi insan şüphelenmiyor da değil. Yani resmi incelediğimde böyle bir şey olma ihtimali var mı? Ona bakıyorum. Şimdi yapalım 10. Evet arkadaşlar yine olmadı. Yine olmadı. İşte dediğim gibi bir ölçüde bir problemlik var ama nedir problem? Onu anlamış değilim. Ben ölçüleri kontrol ettiğimde hepsi tam arkadaşlar. CTRL Z dediğim. Buraları geri alalım. Evet. <clears throat> Anlamış değilim ama arkadaşlar yani. Neyse, çizimimizi kayıt edelim. En azından bu parça nasıl çizilir onu görmüş olduk. Uygulama 12. Arkadaşlar bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.